Özgür Usta kolay gelsin. Ellerine sağlık. Bir işi daha bitirdik. Ee, gübre karıştırıcımız gübre çukurunun üzerine kuruldu. Son rötuşlar yapılıyor. Gübre pompamız X on bir K B, gübre sıyırıcımız. Zincirli ve ızgaralı sistem görüldüğü gibi. Burası bir kırsal kalkınma projesi arkadaşlar. Nisan ayında başlamıştık projenin iç dizaynına ve bitirdik. Toplamda elli metre uzunluğunda, kırk sekiz metre uzunluğunda bir besi ahırı. Üç delikli gemlik aparatlarımız, padok borularımız, ara padok bölmelerimiz tamam bizim. altıya altı padok ölçüleri. Normalde aslında on hayvan sığar buraya ama e, kırsal kalkınmalarda biraz daha az hayvan öngörülüyor bu tür işletmeler için. Güzel oldu. Sevdim ben yaptığımız işi. Biraz emek verdik buraya ama sonucunu görmek güzel. Şöyle padoğu biraz daha yakından göstereyim size. Çift taraflı gübre sıyırıcımız. Izgaralı sistemlerde gübre sıyırıcının konumu bu. Dışarıda gezinti alanları var. Hem solda hem sağda. Veteriner kaçış kapısı, ara padok bölmeleri, kaşıma makinelerimiz. Her padokta bir tane. Severek bitirdiğimiz bir proje oldu. Burası. Çok sıcak. Anormal sıcak. İçerisi gayet güzel. Yarın Sakarya'dayız. Çalışmaya devam ediyoruz.